Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimiz Modern Dünyada Mısır serisi. Amacım Afrika'nın neredeyse tamamını almak. Bütün kıtayı böyle bir almak. Bakalım amacımıza ulaşabileceğiz mi? Ama bütün kıtayı almak, şu İsrail'i falan da alacağım burada çünkü gelişmemiz lazım. Ama Avrupa'ya gitmeyeceğim yanımıza. <laughs> Öyle yani. Şimdi ilk başta verelim teknoloji puanlarımıza. Burada. Ben genelde böyle veriyorum arkadaşlar. Benim genel oynayış tarzım bu. Vergilere vermiş miyim? Vermemişim. Bunu böyle araştırmaya da verelim. Şimdi hızlıca bir tur geçip paramızı toparlayalım. İlk olarak arkadaşlar e, Libya'ya değil de bir İsrail Filistin'e gir. İsrail, Filistin, Ürdün, Lübnan falan oralara alacağım. Çünkü ilk başta değerli topraklar almamız lazım. Buradaki topraklar hepsi değersiz. Mesela şu Tunus'un toprakları güzel buradaki ama. Mesela buradaki topraklar güzel. Bu topraklarda dokuz yüz yirmi bir kişi falan yaşıyor. Yani hiç gerek yok. Arkadaşlar bu arada videoda artık on beş dakika yapacağım. Şöyle o yüzden yatırımlara vereceğim biraz. Ülke biraz kötü olduğu için. Yani çok güçlü bir devlet değiliz arkadaşlar. O yüzden yatırımlara verip ekonomi kasmamız lazım. Gördüğünüz gibi de bayağı iyi ekonomimiz oluyor yani. Gelişiyor ekonomimiz. Şöyle ilerletelim. Tamam, bence bu kadar şu anlık yeter. Ay, yanlışlıkla space'e bastım. Yine yanlışlıkla space bakarız. Evet, altı bin, altı bin, altı bin. Çok güzel para geliyor şu anda. Mısır'la İran'la ilişkimiz iyi mi? Bu çok güzel bir şey. Buna ittifak olabilir. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Ama burada asker basamıyoruz değil mi? Evet. Şuralardan bir asker basalım. Neyse olsun, parayla da asker basmayalım. Herkes bir Kahire'ye toplayıp İsrail'e ilk başta bir saldırımızı yapalım. Evet, İsrail gel buraya. Evet, İsrail'in neredeyse şu an tamamını aldık arkadaşlar. Bir de şimdi Filistin'i de alacağız. Şunları bir burada toplayalım. Ay, yanlış oldu. Şurayı şöyle yapalım. Burada biraz fazla oldu olsun. Tamam. Filistin'i de alalım. Evet, Filistin'in de tamamını aldık. Şimdi Ürdün'ün de tamamını alacağız.
Evet, şimdi Ürdün'e tamam. Sonra Lübnan'da alıp bırakacağız. Ne oldu ya? Buradan devam edelim. Bu arada yani aldığımız topraklar iyi topraklar şu an. Yani burada fazla nüfus var. Fazla nüfus eşittir vergi. Daha fazla vergi daha iyi ekonomi demek. Ürdün'ün de tamamını alıyorum. Tabii bir tek Amman toprağı güzel Ürdün. Diğer topraklar da çok iyi değil ama olsun. Lübnan'ı da bir alalım. Savaşımızı açalım ve Lübnan'ın da tamamını alalım. Yani barış anlaşmasını imzalayalım. Şimdi Kıbrıs'ın da tamamını alacağım. Kıbrıs da güzel. Kıbrıs Cumhuriyeti'ne ve Kuzey Kıbrıs'a bir savaşlarımızı ilan edelim. İkisini de aynı anda alacağım bu arada. Bütün Kıbrıs'ı bir anda aldım. Kuzey Kıbrıs. Evet. Tamam. Güzel güzel. Şimdi bu yirmi bin orduyla ne yapabiliriz diye bu bakayım. Hiçbir şey yapamayız. Normalde ben başkenti tutuyordum ama biraz sıkıntı şu anda. Ekonomimiz onu kaldırabilecek bir güçte değil. Buraları bir asimile edeceğiz güzelce. Güzel para toplansın. Tamam. Başlatalım asimileleri. Asimile işlemlerini. Şu an istikrarı yüzde yüze zorlamayacağım bu arada. Bırakacağım direkt. Aslında zorlamam lazım. Tahmin edeyim Yunanistan'da Romanya savaşa girdi. Nasıl tahmin ettim ama? Arkadaşlar bu oyunda e, hangi şey, hani modern dünyada hangi kayıtı açarsanız açın Romanya ile Yunanistan birbirine giriyor. Hangi kaydı açarsanız açın bu hep böyledir abi. Şeye bakalım ya, olmuş mu buralar? Buraya bakalım olmuş mu olmamış mı? Aslında çoğu yer yüzde yüz olmuş ha. Diğerleri de yüzde doksandan fazla olmuş. yüzde seksenler ve doksan yapacağım. Tamam, siz bir doksan olun bakalım. Güzel. Şimdi üç yüz yetmiş iki bin paramız var. Gerçekten büyük bir paramız var. Ve o parayla Suriye'yi alacağız arkadaşlar. Suriye'den sonra da yavaş yavaş Afrika'daki fetihlerimize başlayacağız. Şöyle ordumu basayım. Buradan basacağımız orduyla da Suriye Savaşı'nı başlatalım. Amman'dan ordu basalım. Buradan basalım. Burada fa- daha fazla nüfus olduğu için buradan basalım. Alexandria, Marina. Buradan basalım. Bu arada bu kadar ordu inşallah yeter ya Suriye'ye. Yetmezse biraz sıkıntı olacak.
Suriye top, bütün topraklarımızı ele geçirirse biraz sıkıntı olabilir bence de. Tamam, şimdi hepsini getireyim ben bir Kahire'ye. Bu kadar ordu yeter diye düşünüyorum. Hepsi bir Kahire'ye toplansın. Buraya gel, gel, gel. Buraya bir getirelim. Bu arada Mısır serisinden sonra hangi seriye başlamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Aa, şu iki bin orduyu yollamayı unutmuşum. Tamam. Şimdi rastgele koyacağım. Çok hesaplı koyacağım, koymayacağım. Rastgele direkt koydum. Tamam, yerleşsin ordu. Güzel, güzel. Şimdi Suriye'de savaşımızı açıyoruz ve dalıyoruz yani. <laughs> Ve bitti video değil mi? Suriye savaş açtık, video G G. Buraya. Buraya. Buraya gideceğim. Orada da çok bölmek istemiyorum. Onun da böyle şey yapacağım. Hem arkadaki orduyu da bir işe yaramış olur ya. Hemen hemen nasıl aldı görüyor musunuz? Önlem almayınca böyle arkadaşlar. Boş delik arıyorlar kaçmak için. Evet, Suriye'nin de tamamını almış bulunmaktayız. Hemen barış anlaşmasında da inşallah hepsini alabiliyoruz. alabiliyoruz. Güzel. Biraz Türkiye'de sınırımız olması kötü oldu tabii. Çünkü Türkiye büyük bir güç. Biz savaş açarsa pek bir şansımız yok. Bence bu kadar da Libya için de yeter. Böyle rastgele. Rastgele maskele koyalım şöyle. Evet, gelsin ordular sınıra. Ve Afrika'daki seferlerimize başlayalım artık. Aslında bize darısı çok güzelmiş adamın ama ne yapayım? Ne, ne yapayım? Bu kadar çok meşe bu, ne yapayım kelimesi de beni acayip sinir ediyor. Evet, buradan da böyle ilerleyelim. Burada çok asker çıkacağını zannetmiyorum. Çöl çünkü burası. Yani çöle neden bu asker koymuş olabilir? Koymaz yani. Evet, ilerletelim. Şu bak ana kaynağı şu üstteki topraklar adamın çok değerli arkadaşlar. Gidip başkentini de alacağız ama bekle şuradan bir ilerletelim. Evet. Şimdi orada boş var. Orada boş. O boşu hemen kapatalım. Yoksa oradan girecek ve acayip sistemimizi bozacak adam.
Evet. Bu kadarını buraya buraya yollayacağım. Ve böylece Tripoli'yi de son olarak alıp Libya'nın işini bitireceğiz. Şimdi Libya'yı da hepsini al diyelim. Aa, hepsini alamıyor muyum? O zaman vasallaştır diyeceğim. Ve böyle bir toprak alacağım. Neden vasallaştır diyeceğim az önce göreceksiniz vasallaştırdığımı. Bu oyunda bir taktiktir arkadaşlar. Ben ona genelde bugleri taktik diyorum. Mesela bir ülkenin tamamını alamıyorsanız arkadaşlar onu vasal yapın. Ve şimdi o size arası biraz iyi gelecektir. Şimdi aranızı bir hakaret edin. Hakaret yani aranızı bir kötüleştirin. Ve ultimatom gönderip ilhak talebi deyin. Ve gördüğünüz gibi hepsini alabiliyorsunuz böyle. Böyle böyle gönderelim. Sonra bir de Tunus'u alalım. Tunus da güzel bir devlet. İyi devlet. Mesela dedim ya az önce baya yani iyi toprakları da var kendisinde. Buradan şöyle. Orada bir gidiş olacak bizim için de. O gidiş neyse kapadı ama olsun. Şu başkent Tunus'u, Tunus'un başkentinin Tunus olması pek anlıyorum. Evet, buradan da bütün hepsini al diyorum ve alıyorum. Burada bayağı işler karışık. Aslında şu Nijer'de Cezayir sefer neyse neyse. Arkadaşlar Avrupa'da sefer yapmayacağım dedim ama çok güzel geldi burası ve burasını bir alalım. Bura güzelmiş. Burayı bir alalım. Ordunun büyük bir kısmı buraya. Büyük bir kısmı da denizlere abi. Adaları alacağım çünkü. Yunanistan buradaki toprakları çok değerli arkadaşlar. <laughs> Yani ondan dolayı Yunanistan'ın tamamını alacağım. Aslında bayağı Akdeniz diye bir devlet haline geldik yani. Akdeniz'de bayağı şeyimiz falan da var. Evet. Ondan sonra burada bir Malta adası var. Hemen bunu da alacağım. Malta adası da önemli. Malta'yı da aldım. Aldım mı? Aldım galiba. İnşallah. Almışım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.